Lakabı Amerikalı. Adam Amerika'da bomba imha eğitimi görmüş.
Osmancık'ta da var bir Amerikalı da.
O imha eğitimi görürken de yakınlarında mayın patlamış.
<laughs> Alakası yok.
Bu biraz ürkek bir adam. Değişik bir adam. Bu konuşurken insanın yüzüne bakmaz. Bu hep tepeye bakarak konuşur. Bir şey yapmaz. Belinde de çöl kartalı silah vardır. Üzerinde lazer vardır falan. Tam bir asker.
Çör kartalı silah sikilli mikilli.
Neyse. Bizim K dokuzlarımız var. Onlar devriye gezerler böyle.
Hı hı.
Onlarla birlikte bir asker vardır. Yanında da bir devriye askeri daha vardır. İki kişi gezer, bir ellerinde köpek.
Hı hı.
Onlar da sürekli gezerler. Mayın var mı, şu var mı, bomba var mı falan. Neyse. Koğuşta yatıyorum. Üsteğmen Amerikalı bağırıyor. Yazıcı gelsin, çabuk yazıcı buraya gelsin. İçeri girdim koşarak. Koşarak daldım içeriye. Emredin komutanım, Murat gördüm Samsun. Git dedi, o hayvanın ifadesini al gel dedi.
Haydi.
Emredersin çıktım gittim. Dışarı çıktım, arkadaşlar sordum. Ne oldu dedim. Köpek kaçmış. Bizim K dokuz kaçmış. Kazmış teli kaçmış. <laughs> Bütün birlik ani müdahale mangası köpek arıyoruz.
<laughs> Hayvan ifadesini al.
Kıymetli hayvan. Maaşlı, maaşı yatıyor hayvanın. Et şeyi var istikak. Ara ara tara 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 iki saat üç saat bulduk hayvanı. Hayvanı getirdiler. Soktular. Kazmış da kaçmış hayvan. Akıllı hayvan. Bombayı bulan hayvan kaçamaz mı? Kaçar. Neyse yerini hazırladılar.
K dokuz isterim ya bir gün.
Dediler işte bulduk. Biz de, ben de Emrah'ı çağırdım.
Bahçeli bir evim olursa.
Emrah ifade almaya gidiyoruz. Abi kimin ifadesini alacağız? Köpeğin.
<laughs>
Nasıl abi köpeğin? Alacağız oğlum, emir verdi adam. Tamam. Aldık elimize kalem kağıt.
Askerde mantık yoktur arkadaşlar.
Gittik köpeğin yanına. Niye kaçtın lan dedik. Hav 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 dedi.
Mantık yok. Mantık aramayın.
Yaz dedi.
Oh.
Hav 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 dedi.
<laughs>
<laughs> Ya tamam.
Niye kaçtın dedi. Diyeceğim bir şey var. Hav hav dedi. Bir daha hav yaz. Bak son kez soruyor. Söyleyeceğim bir şey var mı? Hırr dedi. Yaz. Hırr dedi. Başka diyeceği bir şey olmadı. Beyan etti. Yazdık. Bağladık tutana. La biz buna imza attıracağız. Nasıl atacağız? İfadesini aldığımız adam imzasını alacağız.
Salyasını atar artık üstüne.
Dedim ıstampa getirin.
Parmak bastır.
Ne getirin?
Mürekkep ifadesini aldığımız adam imzasını alacağız.
Tabii.
Dedim ıstampa getirin. Mürekkebi aldık, patisini uzattık tel örgüden. Pat kağıda patisini de koyduk.
Parmak bastır. Pati bastır.
Hadi.
Pati bastırıyor.
Ayak izi çıktı kağıtta. Her şey hazır. Resmi evrak.
Bitti bu kadar.
Aldık elimize, Emrah diyorum sen götür diyor, sen götür. Sen götür ben götür. Aldım elime kağıdı. Murat Yordam Samsun. He, geldin mi dedi.
Kapıyı kapatsana.
Aldın mı dedi hayvanın ifadesini.
Kapıyı kapatsana.
Dedim aldım.
<laughs>
Gerizekalılar dedi, aptal herifler dedi, manyaklar dedi, masayı fırlatıyor, dağıttı ortalığı, karman çorman etti, ben ne olduğunu anlayamadım.
Allah. Eyvah dedik.
Gerizekalı dedi, bu hayvanın mı dedim ben sana dedi.
<laughs>
Ulan dedim, hangi hayvanın dedim ya. La bizim asker var.
Ee, o hayvan.
Bizim asker arkadaşı kastediyormuş ayağını.
Aha.
Ha bizim Ayhan'ın o güne o gün hayvan olduğunu bilmiyordum ben. O hayvan oymuş abi.
<laughs>
O askere zimmetli ya bu köpek. Meğer ondan bahsediyormuş hayvan diye. O da bu ön, ben önde o arkada beni kovalıyor birlikte.
Ulan ya.
Nasıl biliyor musun? Rezil olduk. Kaçıyorum ben. Kaçtım, bölüğü terk ettim. Ulan diyor bir de diyor imza attırmış hayvana diyor.
Güzel rapor.
Allah diyor belanızı versin diyor.
Hav hav hav. Hırr.
Benim de aklıma o geldi.
Gerizekalılar diyor.
Dedim acaba o köpeği tutan adamdan bahsediyorlar.
Hayvanlar diyor. Ben bu bölüğe nereden geldim diyor. Bu kadar gerizekalıları yazıcı yapmışlar
Ne zimmetliymiş.
Ama galiba asker psikolojisinde adam onu o an düşünmez ki. Adam der ki tamam gidip hayvan hayvan dediyse hayvandır yani, akıl aramaz yani adam.
Komutan ne derse odur.
Komutan ne derse odur.
diyor. Ulan Emrah'la biz kaçıyoruz ki nasıl kaçıyoruz? Depolamaya kaçıyoruz. Arabaların olduğu yerlere falan. Neyse bu kağıtları şeylere verdi. Tabur komutanına verdi. Beni şikayet etti.
Hayvanın kağıt.
Tabur komutanı, bölük komutanı bu hepsi toplanmışlar. Beni çağırdılar. Dedi posta geldi. Komutan seni çağırıyor. Eyvah dedim. Benim bileti kestiler herhalde.
Tebrik etmiştir böyle rapor görmedim diye.
Surat gördüm nasıl bağırıyorum var ya bütün tabur duyuyor beni. Tekmil veriyor. Yaklaş oğlum dedi yaklaş. Dedim ha gazı yedik.
Bayağı yedik.
Komutanın sana ne emir verdi dedi. Komutanımız bana git o hayvanın ifadesini al dedi komutanım dedi. Çık dedi git tamam.
<laughs> Baga düşürdü milleti.
Başçavuş anlatıyor. Adama demiş böyle emir verirsen böyle ifade alır demiş. Sen demiş asker için demiş nasıl hayvan kelimesi kullanırsın?
Doğru.
Gerizekalı demiş. Neler söylemiş işte. Üsteğmen oradan da bana gıcık kaptı mı? Seni diyor mahvedeceğim diyor. Sen bittin diyor. Öldün diyor. İçtima alanına çıkıyoruz. Adam tekmili veriyor. Bütün komut subaya subay gülüyor herife. <laughs> Herif rezil oldu. Köpeğin ifadesini alan üsteğmen.
<laughs> Olay üstüne patladı, güzel.
Hayvan da burada içtima tam tekmil. Hayvanlar da en başta duruyor. Hayvanlar böyle diyor. Bakıyor. <laughs> Oğlum ya. Bütün bölük, bütün bölük aylarca çalkalandı. Komutan peşime düştü ama açığımı yakalayamadı. Aylarca resmi tutanaklarda vardır. Köpeğin ifadesini alan yazıcı.
Oğlum adam ne yapsın? Ama neyse olay bunun üzerine kalmamış.
Köpeğin ifadesi. Ve tarihe geçti. Şeyde kara kuvvetlerinde, deniz kuvvetlerinde böyle bir şey yok. Köpeğin ifadesini alan tek yazıcı.
Vırr alması da güzelmiş.
Neredeyse